5 numaralı Muş'un Kralı ve 11 numaralı Winner Angel start almıyor. Start verildi ve başladı yarış. Çıkışta 2 numaralı First Magic 3 boy kadar. 1 numaralı Ekaraj 2,5 boy kadar. 10 numaralı Moon Tango da yine 3 boy kadar geride kaldı. 8 numaralı Sezgin Cansa çıkmadı kulvarından. Sezgin Can hiç başlamadı yarışa. Koşunun liderliğini ortadan atağa kalkan 7 numaralı Rüzgar Atı alıp 1,5 boy fark yaptı. İkinciliğe 9 numaralı Anadolu Sefası girerken hemen dışında 4 numaralı Michi üçüncülükte. Michi'den yarım boy kadar geride 3 numaralı Mevlüt Reis, dıştan da çıkışta geciken 10 numaralı Moon Tango atağa kalktı. Son 800 metreye yaklaşılırken şimdi liderlik 10 numaralı Moon Tango'da. 2 boy gerisinde içeride 7 numaralı Rüzgar Atı var. Rüzgar Atı'nın hemen dışında 4 numaralı Michi ve onun dışında 3 numaralı Mevlüt Reis. 2 boy geride içeride 5. ligde 9 numaralı Anadolu Sefası. Onun 1,5 boy gerisinde içeride 6 numaralı Peter Panther Dream, dışında 1 numaralı Ekaraj. 2 boy geride de 2 numaralı First Magic sırasıyla Taylar son 600 metreye girmek üzere. 10 numaralı Moon Tango düzlüğe çıkılırken de 1,5 boy farkla liderliğini sürdürüyor. İkincilikte virajı 4 numaralı Michi döndü. Yarım boy gerisinde içeride 7 numaralı Rüzgar Atı. Daha sonra virajı 4. dönen içeride 9 numaralı Anadolu Sefası var. Dışta 3 numaralı Mevlüt Reis, onun dışında da 1 numaralı Ekoraj, ortada 6 numaralı Peter Panther Dream sırasıyla Taylar son 200 metreye yaklaşıyor. Liderliği 4 numaralı Michi aldı ancak içinden de 6 numaralı Peter Panther Dream geliyor. Son 200 metreye gelirken 6 numaralı Peter Panther Dream de içindeki 9 numaralı Anadolu Sefası birincilik mücadelesine tutuştu. Daha geride 1 numaralı Ekaraj da var. İçeride 9 numaralı Anadolu Sefası, dışında Peter Panther Dream. 6 numaralı Peter Panther Dream kazanıyor. 9 numaralı Anadolu Sefası ikinci. 1 numaralı Ekaraj üçüncü. 4 numaralı Michi dördüncü oldu. Beşinci ise 3 numaralı Mevlüt Reis elde etti. 6 numaralı Peter Panther Dream Akın Sözen'le kazandı.